Merhabalar efendim. Beşinci bölümde Hakkı Dinçer Kitap Kulübü'nün yine karşınızdayız, birlikteyiz. Kavuşturan Rabbe hamdolsun. Ee, Kitap Kulübü ile çıktığımız bu yolda Rabbim bizleri utandırmasın, uzun soluklu, faydalı, hayırlı programlar olsun inşallah. Kaldığımız yerden devam edelim geçen haftadan. Hemen konuya girelim. Bakara suresinden bir pasaj okumuştuk. Yeniden kaldığımız yerden devam ederek soluksuz ve düzenli bir şekilde devamı ve sıraya riayet etmeyi önemsiyoruz. Bütün kitaplar tek bir kitabın anlaşılması içindir. Tekrarlayarak söyleyelim. Hayat kitabımız, rehberimiz, Kur'an'ımızdan birkaç ayet okumadan olmaz. Bunu ikram etmeyi sizlere borç biliyoruz. Diğer kitaplara geçmeden önce. Devam edenler için e, inşallah bu bir soluklu bir, uzun soluklu ama soluklu böyle takip edeceğimiz bir e, silsile olsun inşallah. yirmi beşinci ayette Bakara suresinde Rabbimiz buyurur ki, İman eden ve bu imanla uyumlu iyilikler işleyen, yani salih amel diyoruz ya, imanıyla uyumlu ameller, fiiller işleyen kimseleri zemininden ırmaklar çağlayan cennetlerle müjdele. Her ne zaman oranın nimetlerinden ikram olarak onlara sunulsa, bunlar bize daha önce bahşedilmişlerin aynısıymış diyecekler ya da benzeriymiş ama oradakiler daha mükemmel diyecekler. Oysa ki bu o nimetlerin çağrıştırdığı belirli, belli belirsiz bir benzerlikti. Ve onlar için cennette tertemiz eşler olacak ve onlar orada kalıcıdırlar. Allah bir sivrisineği ya da ondan da küçüğünü misal vermekten haya etmez. İman edenlere gelince onlar iyi bilirler ki o Rableri katından gelen hakikattir. Küfre saplananlara gelince Allah bu örnek ile ne demek istedi derler. Bunun da Allah birçoğunu saptırırken birçoğunu da doğru yola yöneltir. Ve fakat yoldan çıkmışlardan başkasını kesinlikle saptırmaz. Onlar ki fıtrat sözleşmesinden sonra Allah'ın aldığı sözü bozarlar, Allah'ın kurulmasını emrettiği bağları kesip koparırlar ve yeryüzünde ahlaki çürümeye neden olurlar. İşte bunlardır hüsrana uğrayanlar.
Cansızken size hayat bahşeden, ardından sizi öldürecek ve ondan sonra da diriltecek olan, en sonunda sizi kendisine döndürecek olan Allah'a karşı nasıl olur da nankörlük yaparsınız? Yeryüzündekilerin tümünü sizin için yaratan, sonra göğe yönelerek onu yedi kat olarak düzenleyen O'dur, Rabbinizdir. Nihayet her şeyin bilgisine sahip olan da O'dur, Rabbimiz Allah'tır, diyor Bakara suresindeki ilgili ayetler. Bir sözleşmeden söz etti. Ben okurken onu e, kafamda canlandırdım. Yani e, bunun şuuruna, idrakine varmamız gerekiyor. Bir sözleşme yaptık Rabbimizle. Bu sözleşmenin gereğini yerine getirmekle mükellefiz. Ya bunu unutmadan e, inşallah zihnimize kazımak ve orada sürekli canlı tutmamız gerekiyor kıymetli arkadaşlar. Hemen e, adetimiz olduğu üzere peşine bir hadis okuyalım. Buyurur ki Resulullah Efendimiz, haramlardan sakın ki nasın en abidi, yani insanlığın en abidi olasın. Allah Teala'nın taksimine razı ol ki nasın en zengini olasın. Zenginlik nedir? İşte Allah'ın taksimine razı olandır. Komşuna ihsan et ki mümin olasın. Nefsin için sevdiklerini insanlar içinde sev ki Müslüman olasın. Çok gülme. Muhakkak çok gülmek kalbi öldürür. Buyuruyor Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam. Haramlardan sakınmak kıymetli arkadaşlar, Müslümanların en mühim vazifelerinden biridir. Çünkü haram aşikar bir zehirdir. Zehir insanı nasıl öldürüyorsa haramlar da insanlığı öyle öldürür. Hak üzere ol diye bir tabir vardı. Ee, gönüllere işlemesi gerekir bunun. Doktorlar insanın bir azasını kesmek için iktiza ettiklerinde evvela ona bir iki morfin yaparlar. Hayat, e, hayatiyeti iptal ederler. Yani oradaki sinirleri uyuştururlar. Sonra güzelce keserler, sararlar. Haberi bile olmaz. İşte o morfin de bir nevi zehirdir. Sen günahlardan korkmaz ve sakınmazsan iyi bil ki morfini yemişsin, haberin bile yok. Manevi atmosferde e, bunu böyle idrak etmek gerekir. İnsanların çeşidi çoktur. Namaz, oruç, zekat, hac, ümre, e, ibadetlerin e, bu şekli olanları vardır. Kur'an okumak, okutmak, zikir, tesbihler ve en alası ise cihattır. Emri bil maruf, nehyanil münker ibadetten sayılır.
Tefekkürü unutma. O da yerine göre tefekküre göre bazen bir senelik, bazen altmış senelik nafile ibadetlere tekabül eder. İslami yardım cemiyetlerine yardım ve hizmet etmek de nafile ibadetlerden sayılır. Hele hakkın müdafilerinin emekleri hiç de boşa gitmez diye bu hadisin açıklamasını e, Üstad e, Mehmet Zahid Kotku bizlere böyle yorumluyor. Kıymetli arkadaşlar. Hemen devamında bir kısa Üstad e, Necip Fazıl'dan şiir. Der ki Üstad, sen, senden, senden, hep senden, akisler aynalarda, göğe çıksam mahzenden, has, hasretim turnalarda. Seni buldum bulduysam, gökten bir davet duysam, ben ki suçumu yuysam, yıkasam, su biter kurnalarda. Garibe sensin vatan, nur yurdunu aratan, sensin, sensin yaratan, rahmeti analarda. Annelerin merhamet ve e, şefkat e, dolu kalplerine bir atıf. Rabbimizdir bize gurbeti yakınlaştıran diyor Üstad Necip Fazıl Kısakürek. Kitaplarla devam ediyoruz. Seyyid Kutup'tan örnekler veriyoruz. Birkaç örnek daha vereceğiz. Ondan sonra başka bir e, kitaplara da geçeceğiz inşallah. E, Şehit merhum Seyyid Kutup e, bir e, karşılaştırma yapmış. E, İslam ile komünizmin zaman zaman e, benzerlikleri söylenir ama bunu şiddetle reddediyor. O pasajı kısaca okumak istiyorum. E, bazı zamanlarda ve mekanlarda, bölgelerde e, komünistleri İslam ile bir tutanlar vardır. E, komünizm ile İslam'ın getirdiği davayı. Orta Doğu'da meydana gelen bu çalkantılı yaklaşım e, bir rastlantı eseri değildir muhakkak. Çünkü bütün çaba ve yaklaşımların ardında Müslümanları parçalamak ve kötü emellere hizmet ettirmek planları vardır. Bu gibi çaba yaklaşım e, ve yaklaşımların peşinde koşanlara açık ve kesin olarak şöyle seslenmeliyiz. İslam dini, inanç ve düzeniyle komünizm tehlikesini esasında önleyecek bir güçtür. Belki de İslam dini dünya çapında bu kızıl tehlikenin önüne geçebilecek tek güç ve düzendir. Çünkü komünizm tehlikesini önlemek için bütün dünyada alınan önlemler zayıf ve geçicidir. Bunlar zora ve baskıya dayanan ve sağlam bir esasa dayanmayan güçsüz ve sönük tedbirlerdir. Ancak İslam dini her alanda olduğu gibi bu hususta da taviz vermez, komünizme bir gedik bırakmaz, onun sızacağı bütün gedikleri kapatır, her türlü önlemi alır, sosyal düzeni sağlam esaslara yayar. Yanlış olarak sanıldığı gibi İslam sadece Bakın burası çok kıymetli. İslam sadece öpülüp başa konan, Kur'an'ımız öpülüp sadece başa konan, koltuk altında saklanılan, kendisiyle cinlerden ve kötü ruhlardan korunulan bir şey değildir. Komünizm ve benzeri bütün batıl düzenlerin insanları kurtaran İslam, e, insanları kurtaran İslam, inanılan ve yaşanılan bir nizamdır. İslam sadece dua, tesbih, zikir, mevlid ve camilerde okunan ve yapılan benzeri dini törenlerden ibaret değildir. İslam'ın sadece bunlardan ibaret olduğunu sananlar yanılmış ve aldanmış kimselerdir. Çünkü emperyalistler yıllarca bu ülkede bu anlayışı yaymaya ve kabul ettirmeye çalıştılar. Bu emperyalistlere uyan ve onların hesabına çalışan birçok hain ve köle ruhlu kişi de bu yanlış anlayışın yayılmasına bilerek ya da bilmeyerek yardımcı oldular. Ee, Yüce kitabımız Kur'an'da Mücadele Suresi yirmi ikinci ayette şöyle buyurur. Allah'a ve ahiret gününe inanan bir milletin babaları veya oğulları veya kardeşleri veya yakınları olsa bile Allah'a ve peygamberlerine karşı gelenlere sevgi beslediklerini göremezsiniz. İşte Allah imanı bunların kalbine yazmış, katında bir nur ile onları desteklemiştir. Başka bir ayette Mümtehine dokuz, Allah ancak size karşı din uğrunda savaşanları, siz yurtlarınızdan e, e, sizi yurtlarınızdan çıkaranları ve çıkarılmanıza yardım edenleri dost edinmenizi yasaklar. Her kim onları dost edinirse işte onlar zalimlerdir diye alıntılayarak bu ayeti kerimelerle anlattı bize. İslam'ın esasen e, Allah'ın getirdiği bir düzen, ne sosyalizm, ne komünizm, ne başka bir e, bugünkü kapitalist e, bir düzen İslam ile e, birebir örtüşmez. Benzerlikleri var mıdır? Vardır. Yani sosyalizmin esasen e, daha çok paylaşımcı, e, e, sosyal adaleti, toplumsal adaleti sağlayan bir yönünü görsek de bugünkü uygulayıcı, uygulayıcılarında yani İslam'ın tam böyle özünü göremiyoruz. İslam başlı başına bir düzendir. Onun için e, hayat kitabımız Kur'an'a referans alarak bu düzeni inşa etmemiz gerekir. E, Rabbimiz bunu bize müyesser kılsın. Yunus e, dedik geçen hafta, e, Aşık Yunus Emre. Yani farklı farklı tanımları var. E, ben e, Yunus Emre'nin, bizim Yunus'un bir kitabını okudum. E, o kitap şu an elimde değil. Eğer ki tekrar e, elde edersem okumayı arzu ediyorum.
E, malum yurt dışındayız, İngiltere'de yaşıyoruz. Yani e, bir takım e, noktalarda bazı e, materyalleri, kitapları vesaire temin etmemiz kolay olmuyor. Yaz sezonunu bekliyoruz, tatile gidiyoruz ya da e, gidenlerden ısmarlıyoruz. E, Emine Işınsu'nun e, Bir Ben Var Bende, Benden İçeri. Bunu çok şiddetle tavsiye ederim. Yani akıcı, çok böyle harika bir üslupla yazılmış bir roman. E, İskender Pala da hakeza öyle. İskender Pala'nın e, bir Yunus romanı, e, Ot diye e, de geçer. E, başka bir romanı var. Ama İskender Pala'nın bir Yunus romanı da harika. E, bunu e, tamamını bitirmemiştim. Bundan arkasındaki böyle tanıtımını okuyacağım bu hafta. Daha sonra içinden pasajlar kısa kısa e, Yunus Emre'den inşallah sizlerle paylaşmayı arzu ediyorum. Ne der Üstad? Biliyorum. Biz bu ilden gider olduk, kalanlara selam olsun demişti. Yine biliyorum. Bizim için hayır dua kılanlara selam olsun demişti. Ve sevgiliye gittiği o geceden sonra adının dilden dile, aşkının gönülden gönüle dolaştığını da biliyorum. Şimdilerde ona kimisi aşık Yunus, kimisi biçare Yunus diyorlar ya desinler. Yahut Yunus dede, Taptuk Yunus, miskin Yunus, derviş Yunus, varsın onu da desinler. Ve Türk yurtlarında onu en çok bizim Yunus diye çağırırlar, biliyorum. Ten fanidir, can ölmez. Çün gitti geri gelmez. Ölür ise ten ölür, canlar ölesi değil diye bir alıntıyla bizim Yunus'un e, bize çok güzel örneklikleri var. Yani böyle gönülden e, bir e, hevesle, kalpten bir hevesle takip ettiğimiz şiirlerini, bestelenmiş ilahilerini, çocuklarımıza nini diye okuttuğumuz e, şol cennetin ırmaklarını unutmamız mümkün mü? <clears throat> E, eskilerden bir kitap geçti elime. Bugünü de aslında güzel anlatan, bugün de yaşadığımız bir takım e, stres ve sıkıntı başlıklı konuları e, değinen e, Profesör Doktor Nevzat Tarhan, Mutluluk Psikolojisi isimli esere ben bu hafta başlamak istiyorum. Çünkü bugün yaşadığımız çağda her e, geçen zaman artan bir stres yaşıyoruz ve bunun kaynağını farklı adlandırıyoruz zaman zaman. Çözümünü farklı arıyoruz. Ee, yani stressiz bir yaşam yok şu anda.
<clears throat> Kaynağını e, iyi teşhis etmemiz, çözümünü doğru yerde bulmamız bizler için e, çok değerli. Yoksa e, bir labirent benzetmesi yapabiliriz. Bir dipsiz kuyu benzetmesi yapabiliriz. E, günümüzde insanlar e, bir takım sıkıntılara düçar olurlar ki zamanlarını götürür. Yani uzun zaman bu kuyudan çıkamazlar. E, doğru bir teşhis ve doğru bir çözümleme ile e, sıyrılmamız daha kolay olur diye e, düşünüyoruz. Yani yaşadığımız de dünyada, bu çağda e, özellikle ekonomik sebepler, e, bir takım farklı e, sosyal e, hayatların getirdiği ve bunun içinde bulunduğumuz durumların bize verdiği bir takım stresleri, sıkıntıları, problemleri çözmemizin e, ne yollarla, ne şekilde, nasıl olacağını ed, edit, böyle edit ediyor, böyle teker teker inceliyor. E, ben bir ön sözün, ön sözünden girmek istiyorum. Daha sonrasında içerisindeki bir takım çözümlemeleri inşallah sizlerle paylaşacağız önümüzdeki programlarda. E, günümüz psikiyatrisinde insanın düşünce biçimi ve duygularının sınırlarını belirleyen somut parametre, parametreler geliştirilmiştir. Merkezi sinir sistemi vücudumuzun yönetici durumundadır, yöneticisi durumundadır. Ruh yapımız ve kişiliğimiz beyin aracılığı ile kendisini ifade etmektedir. Daha doğrusu beyin orkestra şefidir. Orkestra şefinin stresli olması bütün üyelerin hata yapmasını sonuç verecektir. Beynimizin stres altında olması otonom sinir sistemine ve bütün organlarımızın faaliyetine olumsuz etki yapacaktır. Başka bir yaklaşımla beynimizi stres yönetiminde, zaman yönetiminde, duygu, düşünce ve davranış denetiminde doğru kullanırsak, doğru programlar yazarsak mutlu, başarılı ve nitelikli yaşayabiliriz. Seviyeli, başarılı ve mutlu yaşamak öncelikle bizim vereceğimiz kararlara bağlı olduğuna göre dünyayı değiştirmek yerine kendimizi değiştirmeye öncelik vermeliyiz. Bu kitabın amacı beynimizle davranışlarımızın, duygularımızın, düşüncelerimizin arasındaki bağları göstererek rehber olmaktır. Birçok hastalığı tetikleyen etkenin stres olduğunu düşünürsek, stresi ve kimya, kimyasını tanımak, e, fizyolojisini, fizyolojisini bilmek çok önemli olmaktadır. E, diye bir giriş yaptı. E, kıymetli Profesör Doktor Nevzat Tarhan. Girişinde e, stresin tanımı var. E, oradan devam edeceğiz. Böyle kısa kısa e, gitmek belki daha faydalı oluyor. Çünkü Bir kitabı baştan sona da böyle paylaşabiliriz, okuyabiliriz. Bunu da te- tercih edebilir. Yani bazı e, insan insanımız, bazı arkadaşlarımız, biz de bunu tercih, zaman zaman bundan keyif de alırız. E, işte mesela bu bahsettiğim Bir Ben Var Bende, Benden İçeri, hatırlatayım tekrar. E, Emine Işınsu hanımefendinin yazmış olduğu e, Yunus romanı. E, yani bir başladım mı böyle bir solukta ok- okunacak bir kitaptı, bir romandı. E, öyle oluyor bazen. E, bazen de bunu tercih ediyoruz. E, yeri gelir öyle de yaparız. Yani soluksuz bazı eserleri de, romanları da paylaşabiliriz. Birlikte okurur, okur, üzerinde düşünebiliriz. Değerli arkadaşlar, <clears throat> e, bu hafta beşincisini yaptığımız e, Hakkı Dinçer Kitap Kulübü'nü burada neticelendirelim. E, gündeme dair zaman zaman e, yorumlarımız oluyor. Yani gündem çok yoğun gerçekten de. Özellikle e, içinde bulunduğumuz şartlarda insan artık her şeyi çözümlüyor. Yani olaylara çok fazla e, yaklaşım sergileyerek ele alabiliyor. Ama e, bir müsaade edin. İnşallah onu da farklı bir e, formatta ele alalım. Şimdilik zaman zaman da e, gerek gördüğümüzde programımızın sonuna gündemle alakalı da programlar, konular ele e, alıp sizlerle paylaşmak belki nasip olur diyelim. E, ve böylece e, Hakkı Dinçer Kitap Kulübü'nün bu beşinci e, bölümünü neticelendirelim. Dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, izlediğiniz bu programı beğenirseniz bizler için kıymetli olur. E, sizleri Allah'a emanet edelim. Bir sonraki programda buluşmak dileğiyle, hoşça kalınız.